Şeytani planla vurgun. Kadınlara ilaç verip hamile gösterdi, sahte kürtajla dolandırdı. Şırnak'ta kadınlara ilaç verip hamilelik testlerinin pozitif çıkmasını sağlayan bir doktor, kadınları bebek karnında öldü diyerek sahte kürtajlarla dolandırdı. Kazanın şokuyla indiği arabasının peşinden koştu. Bingöl'de trafik ışıklarında trafik kazası meydana geldi. Kaza anında sürücüsünün indiği otomobil hareket etmeye devam etti. Sürücü hareket eden otomobiline koşarak yeniden bindi. İstanbul'da çöken binanın altından tarihi mezar taşı çıktı. İstanbul Fatih'te 4 katlı binanın duvarındaki kısmi çökmenin ardından molozların arasında 1232 yılına ait olduğu değerlendirilen mezar taşı bulundu. Gram altında yeni rekor. Altın fiyatlarında güvenli liman yükselişi sürüyor. Ons altın 2940 ile zirveye yaklaştı. Gram altınsa 3465 lirayla rekor kırdı. Haberin merkezi Türkiye'de SonDakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.